Merhaba, biz uçak yolculuğu yapıp kuzenimizin yanına geldik ve çok yorulduk. Hadi bir an önce eve gidelim. Sonunda eve gelebildik. Kuzenim hala işte olmalı. Oo, acıktın. Oo, terlemişsin de. Evet, şurada senin biberonun vardı. Evet, sen şunu al bakalım. O ara ben de bavulumuzdan temiz kıyafet çıkartayım. Ha? Hey! Bunlar bizim eşyalarımız değil. Olamaz. Havalimanında bavullar karışmış. Of, tamam. Bu kıyafet de çok terli. Heh, buldum. İnternetten en yakın bebek mağazası neredeymiş bulalım. Haritalar. Bebek mağazaları. Bebek mağazaları, evet. Hı? Tamamdır. Yakında bir mağaza buldum. Sonra da geldiğimizde şu bavulu halledelim. Hadi gidelim. İşte bebek kıyafetlerinin satıldığı bir mağazaya geldik. Buradan şimdilik işimizi görebilecek kıyafetler alabiliriz. Hava sıcak, o yüzden bize kısa kollu tişört ve şort lazım. Kesinlikle bir zıbın daha lazım. Etek değil, elbise değil, bu değil. Heh. Zıbın da burada. Ve son olarak serin olabilir diye uzun kollu ince bir şey bakalım. Galiba bu. Evet, kesinlikle. Şimdi bunların parasını ödeyelim. Bütün bunların hepsi 600 para. Oo, bayağı pahalıymış. Neyse ki hazırlıklıyız. 500, 100 daha 600 eder. Üzerindekilerle daha fazla üşütmeden şu şort tişörtlü takımı hemen giydirelim sana. Çıkardığımız zıbınımızı da poşetimize koyalım. Şort, tişört harika oldu. Artık eve gidebiliriz. Şimdi de havalimanını arayıp bavulumuzu bulabiliriz. Hoşça kalın.
Hah, yoksa bebeğim mi ağlıyor? Geldim, geldim. Oo, karanlıkta mı kaldın sen? Dur. Tamam, tamam, sakin ol. Geçti, geçti. Bak ben buradayım. Bu gece lambası neden söndü? Oo, sanırım ampulü patladı. Saat şu anda çok geç. Yeni ampul alamayız. Ah, uyuman da lazım. Bu kadar aydınlık bir ortamda da uyuyamazsın. Hah, benim bir fikrim var. İnternette görmüştüm. Koli bandıyla gece lambası yapıyorlardı. Bize lazım olan koli bandı, tahta kalemleri ve telefonumuzun fenerinin lambası. Orada gördüğüm kadarıyla biraz bant alıp koli bandının şu üst kısmını bant ile kaplıyorlardı. İki parça yeterli. Ve sonra da üzerini biraz renklendireceğiz. Kırmızı tamam, biraz da mavi. Pembe de yapalım. Biraz da benekler ekleyelim. Acaba nasıl görünecek? Boyalarımız saydam olduğu için aşağı yukarı bu şekilde görünecek. Hadi deneyelim. Telefonumuzun feneri açık. Boyadığımız koli bandı da bu şekilde üzerine tutacağız. Bak bebeğim. <laughs> Yakınlaştırdığım zaman yaptığım resim daha çok netleşiyor. Uzaklaştırınca tıpkı bir gezegene benziyor. Nasıl? Beğendin mi? Aa, uyumuş bile. <laughs> Arkadaşlar, bunu siz de bir gece eğlencesi olarak evde deneyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Merhaba, çilekli turta yapıyorum. Mina da içeride bebeğe bakıyor.
Ay, üstüne döküldü. Üstünü değiştirmem lazım. Elbise, mayo. Bunlar hep yazlık. Hepsi yazlık. Anne.
Mina ne oldu?
Kışlık kıyafetler nerede?
Bir saniye geliyorum Mina.
Burada da değil.
Geldim Minoş, ne oldu?
Anne, bunların hepsi yazlık.
Ha, yavrum burada ne arasın, bu kirli sepeti zaten. Dolabına baktın mı? Kay bakalım birazcık.
Baktım. Hep mayolar var.
Aa, hakikaten. Şapka. Evet, bunlar hep yazlık. Kışlıkları buraya yerleştirmemiz lazım Minacığım.
Anne, perdenin arkasında bir şey var.
Aa, perdenin mi? Hemen bakalım. Aha, buldum. Kışlıklar buradaymış. Kim koydu acaba onu oraya? Çantamızı önce açalım. Sen de dolabı boşaltır mısın Minacığım?
Tamam.
Ben de şöyle yere koyayım hepsini. Oo, montu da var. Slopeti. Önce montundan başlayalım. Buraya asalım. Evet.
Anne, bebeği unuttuk.
Haklısın. Ben hemen bir kıyafet vereyim. Bunu giydir. Olur mu?
Olur.
Hadi. Ben de gerisini hallederim. Evet, bu tulumunu çok seviyorum. Ona çok yakışıyor. Altına da sarı bir body giyecek. Harika bir takım olur. Şu askıyı da alalım. Ah, tulumumuz çıktı. Tekrar yapalım. Evet, şuraya takalım. İşte bu defa sağlam takalım. Mavi terlikleri buradan alalım. Kışlık çizmelerini koyalım ki yağmurda ayakları hiç ıslanmasın.
Kar yağınca ne giyecek? Botlarımızı giyecek. Onları da koyalım. Evet, kışlıklarımızı kaldırdık. Artık yazlıklarımızı da çantaya koyabiliriz.
Bay bay.
Yaşasın! Kar tatili için hazırlıklar başlasın. Bavulumu hazırlayayım. Kızlarımın eşyalarını koyayım. Evet, bize en önemli ne lazım? Atkı ve bere. Evet, bakalım bu neymiş? Bu soğukta çok iş görür. Hemen bunu koyalım. Tamam. Bu da sıcacık tutar boynumuzu. Ne dersin? Bunu da koyalım. Evet. Sana lek. Gel. Aa, istemiyor. Bir tane daha bere alalım. Bunu da ırmak takar belki. Atkıyı da koyduk. Evet. Şöyle sıcacık bir üzerimizi örtmeye arabada polar lazım. Minnoşumun pançosu. Bunu da kesin koyalım. Tamam. Yeter gibi duruyor. Montunu da üzerine giyeriz. Tamam. Benim işlem tamam. <clears throat> Tamam. Mina, hadi hazır mısın kızım?
Anne, ben gelmek istemiyorum.
Aa, kar tatiline sen gelmek istemiyorsun. Neden?
Bebeğim nasıl gelecek? Onun hiç kış elbisesi yok ki.
Aa, haklısın, mayoyla da kar tatiline gidilmez ki. Herkes bizi orada güler. Bir çantası vardı onun, bakayım neler var içinde. Bunlar hep yazlık. Ne yapabiliriz acaba? Mina şimdi gitmez gerçekten. Buldum. Aklıma bir fikir geldi Mina. Hop, Mina koş. Bebeğini al koş. Bunlar ne biliyor musun Mina?
Ne?
Senin küçüklük kıyafetlerin. Bence bebeğine olur. Benim bebeğime olmuştu. İşte al sana bir bere. Tut bakalım.
Çok tatlıymış.
Evet, şöyle bir battaniye. Bunu da al.
Bunu da uyurken giyer ya da kar beyaz karların içinde giyer. Bunu da al. Bir de şişme yelek buldum. Bunu da al. Mont da var. Pijama da var. Koş bunları bavuluna koy hadi. Hazırız değil mi Mina artık?
Evet.
Gidebiliriz değil mi çocuğum?
Gidebiliriz.
Tamam şükür ya Rabbi. Hadi hazırlan, geç kalıyoruz. Bizi bekliyorlar hadi. Hadi.
Tamam.
Ah, bu burada dursun, gelince toplarız evi artık. Mina hadi gidiyoruz ama hadi.
Anne bunu böyle mi götüreceğim?
Giydir hemen montunu falan giydir. Acele et ama ya Mina. Leke de giydir, bir kapşonlu bir şey giydir şu çocuğa. Mont mu giydirsek, ne giydirsek sana? Şu montu sen giy ya böyle. Ay çok yakıştı ya sana. Şuna bak sen. Kapşonu kapat, üşürsün. Oh, üşüme üşüme üşüme. O kapşonluydu değil mi?
Evet.
O zaman bereyi buraya koyalım. Mayolarla, eteği de yazlıklara. Tamam. Ben eşyalarını katladım. Şöyle bavulumuza da yerleştireyim. Evet, burası da bebeğimizin yeri olsun. Mina tamam mıyız?
Tamamız.
Hadi o zaman. Ayakkabılarını giy, montunu giy. Hadi çocuğum. Evet. Fermuarı kapatamadım.
Üstüne oturayım mı?
Hayır. Hadi sen üzerini giyin. Evet. Bebişi ben aldım.
Ben alacağım.
Ben alacağım. Biz gidiyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.